on beşi tutsak on sekiz meslektaşımız e, gözaltına alınıp tutsak edildikten on üç ay sonra ilk kez on bir Temmuz günü, günü mahkeme karşısına çıkacak. Bu konuyla ilgili bir haberimiz var, ona bakacağız. Hemen ardından gazeteci arkadaşımız Gülşen Koçuk ile konuşacağız.
Amed merkezli sekiz Haziran iki bin yirmi iki tarihinde yapılan ev ve iş yeri baskınlarında gözaltına alındıktan sonra tutsak edilen on beşi tutuklu on sekiz Kürt gazeteci on bir Temmuz'da ilk kez hakim karşısına çıkacak. Duruşma Diyarbakır dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülecek. on beş tutsak gazeteci on üç aydır mahkemeye çıkarılmayarak daha şimdiden fiilen cezalandırılmış bulunuyor. Gazeteci örgütlerinin yanı sıra çok sayıda hak hukuk örgütleri ve siyasetçilerin duruşmayı takip etmesi bekleniyor. Amed Barosu Başkan Yardımcısı Mehdi Özdemir, Kürt gazetecilere yönelik davayı yakından takip ettiklerini söyledi. Kürdistan'da gazetecilerin yargı kıskacına alındığını kaydetti.
Kürdistan gerçekliğinde gazetecilerin mesleki faaliyetinin icra edilmesi bir yargı kıskacı da şu anda. E, halihazırda on altı Haziran'dan beridir tutuklu olan gazetecilerde de gördüğümüz üzere e, soruşturma bir bütünen gizli ihlal edilerek, masumiyet karinesi yok sayılarak kendi içerisinde adil olmayan bir yargılama süreciyle yürütüldü. on bir Temmuz'da yapılacak olan yargılama faaliyeti ile birlikte duruşma sırasında Diyarbakır Barosu olarak gerek gözlemci sıfatıyla gerekse de birebir de gazetecilerin mesleki faaliyetinin icra edilmesinin temel bir hak olan basın özgürlüğü çerçevesinde değerlendirilmesine dair sürecin takipçisi olacağız.
Gazeteci meslek örgütlerinden de on bir Temmuz'da görülecek duruşma için dayanışma çağrısı geldi.
Habersiz bırakmak istiyor. Yani Kürt gazetecileri tutuklayarak sadece tabii Kürt halkının değil, bölgede ne olup ne bittiği tüm Türkiye'nin öğrenmesini engellemek istiyor Kürt gazetecilere baskıyla. Yani Diyarbakır'daki on bir Temmuz'da yapılacak duruşmaya bütün meslek örgütleri e, katılmalı. E, gazeteci örgütleri tabii ki tutuklu meslektaşlarıyla dayanışma içinde olmalı. Oluyorlar da. Zaman zaman eksiklikler, hatalar olabiliyor.
Kürt meselesinde bir tıkanıklık yaşanıyor. Yani devlet Kürtlerin kurduğu ve Kürtlerin güçlü olduğu kurumlara yönelik ciddi bir refleksi söz konusu, ciddi bir baskısı söz konusu. Sadece Kürt gazeteciler değil, Kürt siyasetçiler, Kürt sivil toplumcuları, Kürt ekolojistler, Kürt kadın hareketi, bunlar hepsi yargısal e, taciz altında. Bu tamamen devletin Kürtlerle ilişkisiyle ilgili bir durum. İstanbul'da bir popüler gazeteci alındığında nasıl tepki koyuyorsak, herkes tepki koyuyorsa bir Kürt gazeteci alındığında da aynı tepki koymak lazım. E, bu yüzden e, örneğin on bir Temmuz'da duruşma var. Bu duruşmaya e, bu örgütlerin katılımı çok önemli. Yani o mahkemedeki
Evet, Mezopotamya Kadın Gazeteciler Platformu üyesi, jinnews editörü, gazeteci arkadaşımız Gülşen Koçuk ile konuşacağız. Kendisi Skype hattımızda. Gülşen arkadaş merhaba, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar.
on üç ay sonra, on üç ay tutsaklıktan sonra Salı günü on bir Temmuz günü arkadaşlarımız ilk kez hakim karşısına çıkacak. Bir hatırlamak istiyoruz. Nedir bu davada iddianamenin özünü oluşturan durum? Yani gazeteci arkadaşlarımız neyle suçlanıyor? Ee, aslında belki biraz da şöyle bir yaklaşım var, bilmiyorum, buradan ben e, öyle gördüm de öyle görünüyor daha doğrusu. Yani Kürtse yapılmışsa e, normaldir deyip bir kanıksama da var Türkiye'de, e, özellikle Kürtler dışındaki kesimler arasında. E, bu kez durum nasıl? Yani e, tepkilere baktığınızda e, özellikle gazeteci arkadaşlarımızın tutuklanmasına dönük tepkileri nasıl değerlendirmek gerekir?
Ee, aslında biz bu kanıksama halinin sadece gazetecilere dönük baskılar noktasında değil, e, bu toplumun e, birçok kesimine, yani A K P'li olmayan, A K P'li, M H P'li olmayan birçok kesimine yöneldiğinde e, önce benzer tepkinin açığa çıktığını, ardından da kanıksandığını e, görüyoruz. Bu e, gazeteciler için de böyle oldu. Evet, belki sekiz Haziran'da e, gerçekleşen gözaltı tutuklama operasyonunda e, bir tepki e, açığa çıkmış olabilir ama yirmi beş Ekim'de, yirmi beş Ekim iki bin yirmi ikide gerçekleşen ikinci operasyon aslında yeterince de bir tepkinin açığa çıkmadığını gösteriyor aslında. Yani biz ne kadar gazetecilere dönük baskılar noktasında, toplumun muhalif kesimlerine dönük baskılar, baskılar noktasında sessiz kalınırsa e, bu baskıların e, o kadar arttığını gördük. Şimdi e, belki Kürt gazeteciliğine değinmek gerekir. E, yani e, Kürt basın geleneği, özgür basın geleneği e, en temel mirasını e, doksanlardan e, alıyor ve doksanlarda Özgür Ülke'nin e, binası bombalandığında bu ateş sizde yakar e, manşetiyle çıkmıştı ve o dönemin gazeteciliği e, ateşten gömlek olarak e, değerlendiriliyordu. Çünkü Kürdistan'da kimsenin yazamadığını yazan bir e, özgür basın geleneği e, açığa çıkmıştı. E, ve biz e, yıl e, iki bin yirmi üç, e, iki bin on beş itibariyle e, Kürdistan kentlerinde yaşananlara baktığımızda yine e, birçok e, gazeteci, e, kurum, gazete, e, dergi, işte ajans, birçok basın kurumunun e, yazamadığını, çizemediğini, görmediğini, belki göremediğini tartışmalı bir konu. E, özgür basının yazdığını ve e, bu sebepten e, hedef alındığını görüyoruz. Yani özgür basın aslında Kürt e, gazeteciliği e, aslında e, birçok kesimin e, görmek istemediği, görmeye cesaret edemediği yerde durduğu için, kamerasını, kadrajını e, oraya çevirdiği için e, hedef alınıyor. E, zaten son E, son e, dosyaya baktığımızda da e, yani on beşi tutsak on sekiz gazeteci arkadaşımız hakkında hazırlanan e, dosyaya baktığımızda da yine e, gazeteci arkadaşlarımızın e, birçok kesimin ifade edemediği e, konuları, gündemleri e, işledikleri için hedef alındığını görüyoruz. Yani en temel sorunlardan bir tanesinin tecrit olduğu e, zaten ifade ediliyor ve bu e, Kürdistan'da yaşanan e, birçok sorunun kaynağı olarak görüldüğü için gazeteci arkadaşlarımız da e, örneğin tecrit meselesinin gündemlerine almışlardır ve buradan hem örgüt propagandası hem de örgüt üyeliği e, suçlamalarıyla haklarında dava açılmıştır. Yani e, bunlar e, bize e, aslında e, arada e, ki ayrımın e, dayanışmada bile e, amaların E, işin içine e, girme sebeplerini gösteriyor.
Peki.
E, ama Kürt basını, özgür basın geleneği e, bu anlamıyla e, hakikat olarak bildiği e, yolda e, elbette ki dayanışma e, noktasında e, kimi çekinceler olsa da e, bu yoldaki yürüyüşüne de devam ediyor.
Vazgeçmeyecek. Peki. E, son olarak sizin çağrınızı da alayım. Bir de e, farklı kurumlardan da çağrılar geldi. E, gazetecilik örgütlerinden, toplumun farklı kesimlerinden. E, bu çağrıları nasıl değerlendiriyorsunuz? Özellikle on bir Temmuz günü e, görülecek ilk duruşmaya ilişkin nasıl bir çağrınız var?
E, yani ben şunu söyleyebilirim, e, özgür basın geleneği e, hukuksuzluğa, haksızlığa karşı e, toplumun e, tüm kesimlerinin sesini duyururken e, burada bir seçim yapmadı, bir tercih yapmadı. Sadece e, mağdur edilen tarafın yanında durarak onların yaşadığı hak ihlalini gündemleştirmeye çalıştı e, kendi kalemiyle. E, bundan dolayı biz e, özgür basın geleneği burada duruyorsa e, o zaman gazeteciliğin de e, aslında burada e, durması gerektiğine inanıyoruz. Çünkü e, artık e, hani şu tartışmayı belki yapmıyoruz, e, taraflı gaz- gazetecilik, tarafsız gazetecilik. Çünkü ortada bir ezen ezilen varsa e, orada e, gizlenen bir gerçeklik de vardır ve e, özgür basın geleneği gazeteciler e, bu gerçekleri açığa çıkarma mücadelesi verdiği için e, hedef alındılar e, ve e, bunu da kendileri için değil sadece toplum için e, yaptılar. Toplum için e, tutuklanmayı da, gözaltına alınmayı da, işkenceyi de, katledilmeyi de göze alarak e, bunu yaptılar. Bundan dolayı e, bu dava için de e, tüm gazetecilik e, etiğini savunmak adına e, yapılan dayanışma çağrısı da e, bizim açımızdan çok çok önemli, çok çok kıymetli. Çünkü burada tek mesele özgür basının savunulması değil. E, burada mesele gazeteciliğin savunulması, gazetecilik e, etiklerinin e, savunulması, e, gazeteciliğin e, iktidara e, boyun eğmediği noktada e, bu e, mücadeleyi güçlendirmektir. E, elbette ki e, bu anlamıyla yapılan çağrılar çok önemli, çok değerli. E, ama bu hem bu çağrıları büyütmek hem de e, gazeteciliği savunmak anlamında hepimizin üzerine e, bir sorumluluk e, düştüğünde e, bilmek gerekiyor. on bir Temmuz'da e, Diyarbakır dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülecek dava e, ve e, oradaki dayanışma, oradaki örgütlülük, orada çıkarılacak olan ses e, davanın sonucunu da e, çok çok etkileyecektir e, diye düşünüyorum. E, bu yönüyle e, hem e, Türkiye'de Kürdistan'daki e, basın e, örgütlerine hem de uluslararası e, basın kurumlarına e, on bir Temmuz'da e, Diyarbakır Adliyesi'nde e, olma çağrısını da e, yenilemiş oluyorum.
Peki. Peki. Çok teşekkürler Gülşen Koçuk. Sağ olun. Biz de davayı çok yakından takip edeceğiz. Teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.